Buyurun.
Buyurdum bile.
Aa. Aa. Hadi ama benden saklamanıza hiç gerek yok. Siz Hakan'ın babasısınız değil mi?
Hakan mı?
Hakan'ın babası olduğunuzu ve ondan çekindiğinizi biliyorum. Gerçi nedenini bilmiyorum ama sanırım aranızda bir kırgınlık var.
Hmm.
Merak etmeyin, her şey düzelir. Eh, ne de olsa baba olsunuz.
Ee, ha, Hakan evde mi?
Yok yok, rahat olun. Ofiste akşama gelir. Ay lütfen rahatınıza bakın. Alayım mı şu ceketinizi? Şunu alayım.
Yok yok yok. Yok yok gerek yok, bende kalsın o.
Peki. Aa, bir şey içer misiniz? Oturun. Aa, kapı.
Şey, durun durun, açmayın.
Aa, niye?
Ee, şey...
<laughs> Ee, buyurun.
İyi günler hanımefendi.
İyi günler.
Kusura bakmayın sizi rahatsız ettik ama banka soyguncusu iki ihtiyar arıyoruz. En son bu civarda görülmüşler. O yüzden evlere tek tek bakıyoruz. Burada yabancı birilerini gördünüz mü acaba?
Yo, görmedim.
Görürseniz lütfen bize haber verin.
Tabii.
İyi günler.
Size de.
Oh.
Buyurun oturun. Ben çay yapayım size.
Oh.
Buyurun.
Sağ olun.
Afiyet olsun. Ay, ben dayanamayacağım. Hakan arayıp geldiğinizi söyleyeceğim. Eve erken gelsin.
Ya yok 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 sakın arama. Arama arama.
Haklısınız. Sürpriz olsun, öyle değil mi?
Ya ya sürpriz olsun.
Aa, sormadım. Aç mısınız?
Siz zahmet etmeseydiniz.
Aa, öyle şey olur mu? Hemen hazırlıyorum, hemen.
Buradan da iyi mal çıkarmış ha.